GameGaraj'dan herkese merhaba. Bu videomuzda Slayer2 7XL 3060 model oyuncu dizüstü bilgisayarımızın teknik özelliklerine ve oyun performansına yakından bakacağız. Bilgisayarımızı gamegaraj.com web sitemizden aldığınızda GameGaraj sırt çantası, 16 GB USB bellek ve mousepad hediyesiyle birlikte gelmektedir. Donanım olarak işlemciden başlayarak cihazımızın sistem özelliklerinden bahsedelim. Intel'in 12. nesil işlemci modellerinden olan Core i7 12700H bulunmaktadır. İşlemcinin verimli ve stabil çalışmasına olanak sağlayan Intel Mobile HM670 model chipset sisteme konumlandırılmış. Anakartın RAM bellek yuvasında 2x8 16 GB 3200 MHz DDR4 bellek bulunmaktadır. Ayrıca 64 GB'a kadar RAM bellek destekleyebilmektedir. Bir oyuncu bilgisayarının en temel parçası olan ekran kartı kısmında Nvidia GeForce chipsetli RTX 3060 6 GB 115 Watt plus 25 Watt 192 bit GDDR6 ekran kartı modeli kullanıldığını görmekteyiz. Sistemin depolama kısmında veri aktarım için SATA bağlantılı disk yerine daha hızlı ve yüksek kapasite okuma yazma teknolojisine sahip 500 GB NVMe M.2 SSD kullanılmaktadır. GameGaraj.com üzerinden sipariş vermek istediğinizde sistem içeriklerini özelleştirebildiğinizi belirtelim. Cihazın yapı ve kasa tasarımına baktığımızda 2.65 kilo ağırlıkta olan Slayer2 7XL 3060 modeli 27.3 santim derinlikte, 2.42 santim yükseklikte ve 39.8 santim genişliktedir. Cihazın ekran özelliklerine baktığımızda da Full HD 15.6 inç IPS 144 Hz ekran boyutuna sahip olduğunu görmekteyiz. Kasa yapısını incelediğimizde ekranın arka yüzeyinin metal yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Cihazın klavyesini incelediğimizde RGB aydınlatma özelliğine sahip olduğunu görüyoruz. Aydınlatmayı Utility Feature Manager ile kontrol edebilmekteyiz. Baskılı tuşları sayesinde silinmelere karşı dayanıklı olduğu gibi aynı zamanda RGB aydınlatmayı daha iyi biçimde yansıtabilmektedir. 53,5 Watt 3 hücreli akıllı lityum iyon pili sayesinde uzun süre pil kullanım süresi sağlayabilmektedir. Giriş çıkış ve görüntü portlarını incelediğimizde bir adet Type-C USB 3.2 Generation 1, 2 adet USB 3.2 Tip A, 1 adet USB 2.0 Tip A, 1 adet 3.5 mm mikrofon kulaklık combo jack girişi, 1 adet HDMI, 1 adet RJ45 Ethernet port girişi ve şarj dolum yeri olduğunu görmekteyiz. Ayrıca cihazda 2 adet dahili hoparlör ve 1 adet dahili HD web kamerası da bulunmaktadır. Slayer2 7XL 3060 adlı cihazımızın oyun testlerine yakından bakalım. Ayrıca testlerimizi yüksek grafik ayarlarında ve oyun destekliyorsa DLSS RTX 10 ayarda yapılmış olduğunu belirtmek isteriz.
Don't be fooled by foreign propaganda. Get the latest, trust the scoop on Night City, only on N54 News.
Slayer2 7XL 3060 adlı cihazımızda oyun testleri gerçekleştirdiğimizde güncel oyunları akıcı şekilde oynatabildiğini görüyoruz. GameGaraj olarak sizlere Slayer2 7XL 3060 adlı cihazımızı incelemiş ve test etmiş olduk. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.